Allah müminlerin arasını yapar dendi.
Evet.
Şöyle diyebilir miyiz? Allah yarattığı kulunu en iyi tanıyan olduğu için hesap görülürken ahirette ona, hakkına giren birine hakkını helal etmesi için köşk teklif ediyor da, mesela seni kendime daha yakınlaştırırım ya da kesip cennetine alırım gibi bir teklifte bulunmuyor. Çünkü kul madde ile menfaat ile ödül ile tatmin olma özelliğinde.
O kul ama. O anlayıştaki kul. O idraktaki kul. Evet.
Ama has kullarda bu özellik yok.
Yok.
Ve Allah o yüzden o kulları seviyor ve zatına seçiyor. Böyle bakılabilir mi?
Bakılır. Tabii bu anlatılan hadisedeki kutsi hadiste işte bu kul neye itibar etmiş? Cennete, cennetin güzelliğine, cennetin köşküne. Ama bu da kul, bu da Müslüman. Bu, bu bakışla, bu idrakle baktığı için Allah da ona göre teklifle gelmiş ona. Evet.
Peki biz Allah'ın sevdiği olabilmek için maddi ve manevi menfaatlerden uzak durup yalnız Allah'a kul, dost olmayı samimi olarak hedeflemek ve bunun icraatı konusunda tuzakları aşma hususunda en çok hangi noktalara dikkat etmeliyiz?
Evet, burada tabii önemli işte hakiki kulluk, kulluğun bilincinde olan kulluk dediğimiz mevzu e, muhasebeci anlayışıyla cenneti kazanmak, sevap kazanmak niyeti üzere amel işleyen kul değil. Cenneti kazanmak için, sevap kazanmak için böyle matematiksel hesap yapan kullar, onların odaklandığı nokta cennettir. Ah cennete gireyim, bir cennete gireyim, oradaki nimetlerle hemhal olayım. Ama Allah'ın kendine seçtiği kullar, has kullar dediğimiz kullar, onlar cenneti kazanayım diye yapmaz amellerini. Allah'ı razı etmek için yapar. Allah böyle emretti. Ben bu yapacağım amelimden, işte bu fiilimden Allah razı olsun amacıyla yapar. Bir beklentiye girmez. Bana cenneti verecek, cennette şu nimeti verecek, şunları verecek, bunları verecek. Bunları hiç düşünmez o kul. Sadece Allah benden razı olsun. Bu, bu bakış açısıyla her şeyini, yaptığı bütün amellerini, fiillerini, namazını, orucunu, zekatını, iyiliklerini, güzelliklerini ne yaptıysa hepsini yeter ki Allah'ın razı olduğu kul olayım. Ey kulum ben senden razıyım desin. Bu amaçla yapar işte.
Bu da bir muhasebeci şey değil mi ki?
Değil. Burada zaten amaç yaratıcımızın rızalığına ermektir. Burada bir şey yok ki. Bakın e, orada muhasebeci hesabı yok. Nasıl yok?
Talep yok.
E, Hazreti Ebu Bekir Hazretleri ne dedi? Onun bir e, söyleyişi var. Ne diyor? E, kitaplarda da geçiyor. Cüssemi o kadar büyük yarat ki ahirette cehennemi kaplasın, başka girecek kul kalmasın.
Hepsi cennete geçsin. İşte bu Allah'ı razı etmek amacıyla bakan kulun bakış açısı bu. Kendisini cehenneme dahi e, girmesinde bir mahsur görmüyor. Zaten cehennem öyle bir kulu almaz, kabul etmez. Cehennemin ateşi söner zaten, öyle ya. Sırattan geçerken cehennem seslenecek mümine. Ey mümin çabuk geç. Nurun ateşimi söndürüyor. Çünkü bir mümin cehenneme girseydi zaten cehennemde ateş kalmazdı. Giderdi o manadaki mümin, o idraktaki, o anlayıştaki. Dolayısıyla burada artık Allah'ın rızalığını arzu etmekle burada bir mekansal cennete gitmek arzusuna kayıtlamamış kendisini. Zaten böyle kullar ahirette cennete girdiği zaman onların zevkleneceği yer kesip de Allah'ı seyirle zevklenecek. Cennette birçok nimetler varmış. Envai çeşit o yenilen içilen şeyler varmış. Onların ehemmiyeti yok onlar için. O kulların için ehemmiyeti yok onların. Tabii ki o cennet nimetleri muazzam nimetler. Büyük zevk tadılan nimetler. Ama onlar kesip de Allah'ı müşahede etmekle zevklenecekler. Onların derdi davası o, o kulların. O müşahede. Başka bir şey istekleri yok onların.
Dünya zevklerine bakıldığı zaman da bir kıyaslama, ayrışma ister istemez oluyor. Buradan da tefekkür edilebilir galiba.
Edilebilir tabii ki. Edilebilir. Tabii. Bazı insanlar dediğin gibi dünya e, nemasına, maddesine çok düşkündür. İşte ben şu yemeği çok severim, bunu çok severim. Öteki adam da yaşamak için yer. Ehemmiyeti yoktur yediğinin. Yani o yemeği çok severim, bu yemeği çok severim demez. E, yaşamak için yiyeceği kadarını yer.
Allah'tan çek.
Hayatının idame, onun amacı hayatını idame ettirmektir. Mesela bakış açısı öyledir.